Merhabalar arkadaşlar. Sınavımız bitti. Deneme sınavımız. Şimdi birlikte cevapları kontrol edelim. Başlayalım. Birinci sorumuz I must do my homework. Ödevimi, ev ödevimi yapmam gerekli. Bir soru sormuş. Cevabımız da yes you can. Evet yapabilirsin ya da evet gidebilirsin tarzında. Bakalım hemen sorumuza. Can I go to the library? Kütüphaneye gidebilir miyim? Bu uygun görünüyor. Diğerlerini de kontrol edelim yine. Can I play with my friends? Arkadaşlarımla oyun oynayabilir miyim? Ödevi yapmayla bir alakası olmadığı için eliyoruz. Can I have my birthday party in our garden? Bahçemizde doğum günü partimi yapabilir miyim? Yine bunun ödevle bir alakası yok. Can I buy lots of drinks? İçecekler satın alabilir miyim? Bu da yine ödevle bir alakası olmadığı için doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Can I go to the library? Yes, you can. İkinci sorumuz resimli bir soru. Bakalım Kate, what do you usually do at the weekends in summer? Yaz sezonunda hafta sonları genellikle ne yaparsın diye sormuş Kate. Raul da I usually, ben genellikle. Genellikle yaptığı şeyden bahsedeceğiz resme bakarak. Go to the school, okula giderim. Resimle alakası yok. Watch TV in class, sınıfta film, pardon, sınıfta televizyon izlerim. Yine resimle bir alakası yok. Swim in the sea, denizde yüzerim. Evet, doğru, bu cevap bu görünüyor. Yine de son şıkkımıza da bakalım. Play with my school friends. Okuldaki arkadaşlarımla oyun oynarım. Arkadaşlarımla oyun oynarım. Peki resme bakarsak doğru cevabımız hangisi olacak? Swim in the sea. Devam edelim. Tina, what kind of film is this? Bu filmin türü nedir? Filmin türünü soruyor. Demek ki burada bir film izliyorlar. Bakalım, ya da bir filmin afişine bakıyor olabilirler, posterine. It's a comedy. Bu bir komedi türü. Tamam, bekletelim. I have the flu. Ben gribim. Bununla bir alakası yok. I like scary movies. Bu belki aklınızı karıştırabilir. Korku filmlerinden hoşlanırım diyor burada ama bize hangi filmlerden hoşlandığını, hangi tür filmlerden hoşlandığını ya da korku filmlerinden hoşlanıp hoşlanmadığını sormuyor. Bu yüzden bu cevabı da eliyoruz. It's my favorite. Bu benim en sevdiğim, en sevdiği filmi ya da en sevdiği filmin ne olduğunu da sormadığı için doğru şıkkımız A şıkkı olması gerekiyordu. It's a comedy. Devam edelim. Yine resimli bir soru. Cihan's family at 8 o'clock every morning. Her sabah Cihan'ın ailesi ne yapıyormuş? Bakalım resimde. Watch movies. Film seyrediyorlar. Hayır. Goes to the bed. Yatağa gidiyorlar. Yine resme bakıyoruz. Öyle bir durum söz konusu değil. Has breakfast. Kahvaltı ediyorlar. Evet, doğru cevabımız bu ama diğerine de bakalım. Arrives home. Eve varıyorlar. Eve gelirler. Doğru cevabımız zaten neydi? Has breakfast.
Resme bakıp cevabımızı buradan doğru şekilde yapabiliriz. Hi Mert, do you want to come to my birthday party on Sunday? Pazar günü doğum günü partime gelmek ister misin diye Mert'e sormuş. Mert de thanks for your invitation. Davetin için teşekkür ederim fakat. Fakat dediğine göre olumsuz bir cümle gelecek. Bakalım, this is my sister. Bu benim kız kardeşim. Kız kardeşini mi gösteriyor? Hayır. I am busy then. O gün meşgul olduğundan, yoğun olduğundan bahsediyor. Bu doğru olabilir. Yine de diğer şıklara da bakalım. My birthday is 3rd of April. Nisan'ın 3'ünde. Benim doğum günüm Nisan'ın 3'ünde. 3 Nisan. Kendi doğum günüyle alakalı bir şey sordu mu? Hayır. They go to the library. Kütüphaneye, onlar kütüphaneye giderler. Bununla ilgili de bir soru sorulmamış. O yüzden doğru cevabımız I am busy then. O gün meşgul olduğundan, yoğun olduğundan bahsediyor. Yine resimli bir sorumuz. What can we say about this picture? Playing on the seesaw. Neydi seesaw? Tahterevalli. Var mı resmimizde? Hayır. Eliyoruz. Sliding, kaymak. Herhangi bir kaydırak resmi görüyor muyuz? Hayır. Making a sand castle. Kumdan kale yapmak. Kumdan kale yapanlar var mı? Hayır. Playing hide and seek. Neydi hide and seek? Saklambaç. Saklambaç oynayan çocukları görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız playing hide and seek. Devam edelim. Is there a... Burada bir bina olduğuna göre bize bir yer soracak. Around here. Burada, bu çevrede. Soracağı yeri buraya koyacağız. Var mı diye soruyor. We can have lunch there. Cevabımız yes, there is a nice one after the post office. Let's go. Bir tane olduğunu, post office'ten hemen sonra olduğundan bahsediyor. Ama bizim için burada ipucu olan cümle şu. We can have lunch there. Orada öğlen yemeği yiyeceğiz. Öğlen yemeği yiyeceklerine göre library uygun olur mu? Kütüphane? Hayır. Post office, postane? Hayır. Restaurant, restoran tabii ki doğru cevabımız olacak ama yine de D şıkkına da bakalım. Chemist, pharmacy anlamına da geliyor biliyorsunuz. Onda bir sinonimi de var. Eş anlamlısı. Neydi chemist? Eczane. O yüzden doğru cevabımız aynen öyle. Restoran olacaktı. Bu sorumuzda da yine bir diyalogumuz var. Teacher, where is Thomas? Thomas'ın nerede olduğunu soruyor. Öğrencimiz de bir durum belirtecek burada. His mom will take him to the doctor today. Bugün onu doktora götürecek.
Teacher da okay, I see, I hope he will get well soon. Tamam, anladım, o zaman umarım bir an önce sağlığına kavuşur. Bakalım. He is ill. O hasta. Uygun mu buraya? O hasta, onun annesi onu bugün doktora götürecek. Uygun. Diğerlerine de bakalım. He is well. O iyi. Annesi doktora götürecek. Uygun olmuyor. He is happy. O mutlu. Annesi bugün onu doktora götürecek. Yine uygun olmuyor. He exercises every day. Her gün egzersiz yaptığından bahsediyor. Bu da yine cümlenin devamına baktığımızda uygun olmadığını görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız he is ill. O hasta. What do we do at hospital? Hastanede ne yaparız? Hemen bakalım. Play dodgeball. Yakar top oynarız. Tabii ki doğru değil. Do origami. Origami yaparız. Bu da yine doğru olmayan cevabımız. Visit friends. Arkadaşlarımızı ziyaret ederiz. Arkadaşları ziyaret ederiz. Bu da yine doğru olan cevap değil. See a doctor. Bir doktoru görmeye ya da bir doktora muayene olmaya gideriz değil mi hastaneye? O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. What do you think about romance movies? Romantik filmlerden ya da romantik filmler hakkında ne düşündüğünü sormuş. I don't like them. Hoşlanmadığını, I think they are. Hoşlanmadığını söyleyip ona nasıl geldiğini söylemiş. O romantik filmler hakkında ne düşündüğünü söyleyecek bize. I don't like them dediğine göre olumsuz bir şey söyleyecek. Great neydi? Harika. Boring, sıkıcı. Pleasant, hoş. Exciting de heyecan verici. O yüzden A, C ve D'deki kelimelerimiz olumlu kelimeler olduğu için olumsuz olan kelimemiz boring doğru cevap olacaktı arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sınavınız güzel geçmiştir.